Merhaba arkadaşlar, EsGames'ten herkese merhaba. Bugün Ege ile birlikte Warframe oyununu tanıtacağız sizlere.
Lan bu oyun ismini hep unutuyorum ya. Lan kendim başka zannettim, kim lan bu gavat dedim ya ben. Gel.
Ah,
Şey.
Gel.
bak bunu hiç beceremiyorum var ya bak.
Tamam.
Ma.
Yani ne diyeyim?
Aa, becerdim. Yay.
Gel.
Çık şuraya.
Aa dur, burada bir şey var, şey var.
Gel.
Oy.
Gerizekalı lan sen buraya gel yanıma.
Dur lan.
Gel buraya.
Oho. Oğlum, bence ben doğru yoldayım.
Hayır buraya gel gel. Gel benim yanıma gel. Bak görüyorum gerizekalı. Bak orada doluyor mal.
Tamam lan tamam. Kafana mı vurayım?
Ne yapıyorsun sen? Gel.
Al. Ih. Niye oraya girdin oğlum?
Gideceğim çünkü. Ana kırılmıyormuş adam.
Neyse yürü tamam sen al.
Kanka sen baya yanlış girdin ya.
Sıçtım sıvadım yani. Hadi.
Aynen öyle. Orada birisi mi var, yokmuş.
O Tamam kimse bilmiyormuş ama bir biraz sonra.
Ya bak şu yavşak karı kaçtır burada kimse olduğunu bilmiyor diyor.
Harbiden lan sonra kupekler geliyor boku yiyor.
Allah!
Aa bak geldiler işte.
Oba headshot.
Lan kapı.
Allah! Lan bu ne? Adam önüme girdi.
Kö Bunlar köpeğin evrimleşmiş hali işte. Ben...
Öldürdün mü lan?
Öldürmüşsündür.
Ölmüş yavaşı.
Aa gel. Lan gel lan buraya.
Bir dakika dur lan, ben bir şey deneyeceğim.
Gidiş öldü abi.
Oo kanka dur. Öldürdün mü?
Evet.
Bak görünmezim.
Evet. Ha al gir al.
Oha. Adam beni uzağa fırlattı. Geber lan, geber lan. Adam mısın lan sen? Ha?
Gel buraya.
Dur oğlum.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen iki saattir orada mal mısın lan?
Bu nasıl bir mouse hassaslığıdır? Bir dakika lan. Oyun ayarlarını düşüreceğim.
Ha menüye gir. Sıç. Sıç. Sıç abi sıç.
Hep sen mi sıçıp sıvayacaksın oğlum?
Her bokun içine sıç. Aferin. Her bokun içine sıçıyorsun artık.
Tamam güzel oldu. Hadi yürü.
Yürü.
Dur buradan değil.
Buradan gel. Gel. Mal.
İlla de anana mı söveyim Ege?
Olmaz.
Ama ben sana küfür etmeyi seviyorum belki de.
O da olabilir. Bak o arkanda bak hazine var. Bu hazine almazsan bir bok yapamazsın Ege. Öğren artık.
Ya bunları hiç hatırlamıyorum ya vallahi. Yani git de al gebert. Amına koy <laughs> diye yani şey yapıyorum. Ha dur burada var.
Lan şu karı bir kere konuşmasın ya.
O, o bizim generalimiz lan. Ben herhalde bilmiyorum.
Sikerim böyle generali ya. Bir kere general dediğim böyle profilden poz verir.
Harbiden lan böyle şey.
Böyle bacak açık, dekolteli bir şey filan. Yok. Mal gibi bir şey suratla çıkıyor. Gece fantezi kuramıyorum lan ben bu karı yüzünden. Normal değil bu karı.
Ha.
Gözleri bile kapalı vallahi. Kafasından vantuzlar çıkıyor.
Lan ne oluyor lan?
Bu ne lan? Wow. Kafasını siktiğim.
O da zombiye bağlamış. Her video oyunun şey oğlum. Ee, nasıl desem.
Bulursun. Hadi oğlum, inanıyorum sana.
O değil de ben şeyi arıyorum. Bizim varış noktamız da yok şu an.
Ben buldum.
Buldun mu? İbni.
Ve bak yine bir kevaşe bana doğru bakıyordu. Gel gel, bok var. Oha.
Ne oldu?
Artistliğini seveyim ya.
Çok eğlenceli lan onu yapmak.
Böyle gidiyorsun. Hadi Allah aşkına çık, çıkmazsan orospu çocuğusun.
Aha mal. Ne yapıyoruz lan biz burada?
Kapı açılmadı oğlum ya. Ya kapı beni bozdu oğlum. Yok böyle bir şey ya.
Dur ya gel.
Yürümeye devam mı edeyim? Bu karı ne diyeceğini şaşırdı la.
Yani o zaten mal. Onu, onu
Takma. Bak burada da hala piç var. Öldü.
Ciddi misin?
Evet var.
Açıl ustam açıl. Allah!
Bak aha geliyorlar. Aa, oğlum ölüyorum lan ben, nasıl oldu anlamadım. Gel kurtar beni. Eren.
Sakin.
Lan gel lan buraya.
Komşu kızı. Ben varken sana ölüm yok.
Şifacı Osman hadi yürü.
Osman bir dakika bir dakika. Abi bir dakika. Bu yavşak niye burayı gösteriyor peki?
Ha. İbne ya gel bir dakika şuraya bakalım. Bir gel.
Tamam bence de tamam. Bir dakika ben... Oğlum mouse.
Ya be.
Bir.
Oğlum sen gerizekalı mısın?
Boom. Yeah.
Eren gelsene oğlum. Mal mısın oğlum ben buldum.
Ben ne yapıyorum?
Ben buldum oğlum yani sen yapamazsın ben buldum. Ben tankı buldum
Başladı işte. Tank değilmiş gerçi.
Kevaşe tankı bulmuş.
Gerizekalı oradan giremezsin. Aşağıdan geleceksin.
Tamam parçalasan o zaman. Hadi oğlum.
Kılıçla da
Çok güzel parçalıyor maşallah.
Oh.
Parçala beni Necmi. Bir şey bana vurdu. Bir kere
Sana her şeyi vuruyor. Vurdurmuşlar arkadan.
Yalnız kırk dört canım kaldı, osursalar öleceğim.
Oldu mu?
Onlar osuracak, sen değil oğlum.
E belki de osururuz yani.
Kontrol konsolunu mu kıracağız? Düşünmedim değil ha. Kırdın mı lan sen onu?
Ne? Konsolu mu?
He konsolu.
E, yani şey... E,
Gemiyi mal gemiyi.
ha yok kırmadım lan.
Mal ne?
Ha şey evet kırdım. Mining machine diyorsun onu kırdım. Da burada hiç şey yok ki lan. Kapı açacak. Lan ben böyle işin amına koyayım.
Böyle işte senin amına koymak istiyordu Ege zaten.
Herkes birbirinin amına koysun.
Bir tane makine var diyor ama.
Ya.
Anasını satayım.
Ha oğlum buradan galiba yok değilmiş.
Makine makine aptal.
E onu ben parçaladım işte. Puşkar hala ne söyleniyor?
Bak buraya geliyoruz. Buradan bir yere hemen. Biz karşıya nasıl geçeceğiz la?
Ne karşı? Şuraya mı diyorsun?
Evet oraya geçmemiz gerekiyor oraya.
İntihar ettim. Bak ne güzel atladım böyle. Olmuyor ama atlayınca.
Dur lan. Oğlum benim oyun kasmaya başladı. Benim kafa dönüyor şu anda.
İyisin iyisin yürü. Oğlum gelsene. Mal.
Buraya mı gireceğiz lan yoksa? Yok çöp kutusuymuş. Adam
Çöpe düşen Eren. Aa dur lan. Acaba şöyle olacak. Aa dur şuradan kayacağız sanırım. Yok bakayım. Oradan öyle kayılıyormuş. Buradan. Ya ben böyle oyunu sikerim arkadaş yani. Lan bir yeri bulamadık ya. Eren gel çatıya çıktım. Gel gel gel.
ne, nereye çıktın?
Gel çatıya çıktım oğlum gel. Gel buraya bak buradayım bak. Hey.
Allah cezanı vermesin.
İşte
Oo Handa.
ben böyle şeyleri bulurum oğlum işte.
Bekle ha.
Gel lan buraya.
Yine mi?
Sen de farklı şeyler söyle lan.
Ha.
<gasps> Allahu Ekber. Ananı avradını. Kodumun gevaşesi.
Ha dur yine mining machine var. Gel parçalayacağız şunu.
Nerede o? Boom.
İşte ha en sonunda.
Yeah.
Hele şükür.
Gel.
Gel gel geri gidiyoruz.
Oğlum yukarı çıkacaksın mal.
Gel lan.
Oğlum
Ha. Oğlum seni şöyle haklı çıkmandan nefret ediyorum ya.
sen haklı çıkıyorum. Yeah. Haklı çıkan tabii ki de benim.
Uçuyor musun?
Haklı çıkan tabii ki de benim.
Ha. Aa zombi la.
Nerede?
Ne?
Allah!
Vay sen.
Bekle bir tanesini bana bırak, artistlik yapacağım. Bırak!
O öldü oğlum artık öldü ya.
Oğlum ben boşuna mı açtım bu invisibility'yi? Invisi...
Sen bire bakınca ne oluyor?
Kopya çıkartıyorum.
Ha ben de uçuyorsun böyle çok.
Oğlum ben bu oyunda assassin gibi bir şeyim la.
Hoş ne diyeyim oğlum artık.
Aşık oldum falan daha çok ne bileyim.
Sen o bence bence sen artık şifacı Osman oluyor.
Galiba aşağı atlayacağız. Uhu!
Havana sokayım Eren ya. Terbiyesiz.
Allah! <laughs> Olmadı.
Aha lan.
Vurun da benim kopyama vurun. Bak nasıl da anladı anasının zeki kızı.
Gel lan buraya. Ha. Bak orada da var bir tane. Lan mermi bitmiş ha.
Göt kollayıcı ben.
Ha iyi, daha mermi varmış lan.
Yalnız ben hala götümden soluyorum.
Kaç canın var ki?
Allah!
Ana. Aa, sıçtık oğlum, sıçtık.
Odumun gevaşesi. Allah! Sana niye vuruyorum lan ben?
Ne bileyim. Oğlum ben olmasaydım var ya öldürdüm sen şimdi. Hep, hepsini ben dağıttım oraya.
Zaten ölüyorum A Q. Allah! Bak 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 bak. Artist ben. Bak gel gel. Yala.
Bak bak. Şerefsizler. Sende bir şey mi açıldı?
Ha ne oldu?
Ha.
Kurudunuz kaldınız hepiniz, ne oldu?
Tamam Eren havaya girme gel. Nereden gideceğiz onu bulmalıyız şu an. Aşağı atla gel oradan. O, sen nereden çıktın lan?
Dur lan. Götünden.
Ben onu aşağı atladım gayet. Benimki daha güzeldi bence. Daha cool'du benimki.
Kanka. Doğru yerden gittiğim için seni şu an takmıyorum.
Bak şerefsize bak. Ben senin arkandan geliyorum de.
Ha.
Ora nere lan? Ha kapı da benim üzerime kapandı ya da.
Ya yine mi?
Aha. Evet. Öndeyim. Ve köpek. Köpekler geliyor her yerden. O.
Allah.
Bu işin sonu iyi değil.
Oha. Karşılaştığım manzaraya aşık oldum.
Zaman çık. Seviyorsan git konuş bence.
Manzara sana aşık oldum. İyi misin oğlum? Dur bakayım.
Ben yukarıda dolanıyorum valla. Oh mis.
Yukarıdan mı gideceğiz?
Hmm.
Oo, bum. Ha kırmışız lan zaten. Dur bakayım.
Sen eskiden böyle bum bum demezdin. Ne oldu lan, havaya girmişsin.
Bum bum. Hey! Şarkı vardı la böyle.
Bum bum pow vardı benim hatırladığım ya.
Karı git gelmiyor.
Ha. Aa, aşağıda mal geri zekalı.
Oğlum bumlu şarkı arıyorsan Here Comes the Boom da var.
Ya bana ne senin hirkamından oğlum, ben şu <laughs> hirkamından yalnız lafa bak. Şey yukarı çıktım, sen aşağıda mal gibi takılıyorsun şu an. Aa kupek.
Ya bak bütün eğlenceyi bak yine bütün eğlenceyi kendisi kaldı.
Ne?
Yine bütün eğlence sana kaldı diyorum. Hadi yine şanslısın.
Evet.
Çünkü ben senden daha tecrübeliyim.
Ben daha zekalıyım.
Şimdi Ege bir laf edeceğim ama olmayacak ya.
Hep böyle diyorsun, en sonunda bok yiyorsun oğlum.
He Ege.
Hey Allah koyayım.
Aynı köpekler. Gelin oğlum gel benimle.
Ya yavşak, bana da köpek dersin istiyorum ben.
Ondan sonra da ağzına sıçayım böyle manzaranın aşık oldum deyip deyip söyleniyorsun lan.
Çünkü köpek öldürmeyi seviyorum. Ya yani buradaki köpekleri uzaylı yani ins-, yani neyse.
Pet olaydı görürdün oğlum, ağzına sıçarlar.
Sıçtım sıvamayayım. Yani gerçek köpekleri severim ama bunlar biraz nasıl diyeyim? Biraz daha yabani. Tipsiz, şu tipe bak la. Bunu kim sever la? Benim böyle köpeğim olsa götünü uyuşturucu <laughs> solar tutar.
Ya.
Oğlum bak, benim böyle köpeğim olsa götünü uyuşturucu sokar polise veririm la.
Köpeği polise vermen ne kadar fayda edecek uyuşturucu.
Al Allah aşkına bak. Bak köpeğimi öldürme. Silahla yakınlaştır, tipine bak. Allah aşkına böyle köpek mi olur la?
Oğlum köpek yiyen benim. Bunu köpekle yakından tanıdım ben.
Yani yanlış söyledim lafı olsun ama yani siktir et.
Bir dakika, sen baya sen bizi baya yanlış götürüyorsun Ege. Bu ne oğlum böyle artist artist geliyor. Kaç tanesiniz lan?
Feriştahları gelsin oğlum.
Oley enerji. Dragon Balls.
Doğru yerden gidiyor muyuz? Evet.
Şuradan gel.
Bence yukarı çıkacaktık ama. Oy can. Yalnız hala götümden soluyorum.
Oğlum ben
Neyse artık. O kırmızıyı ben almışım yanlışlıkla, artık bok yedin sen.
Oğlum götümden soluyorum. Olmuyor böyle ya. Götümden soluyan adama böyle yapılır mı?
Oğlum gözünden solumak ne demek? Darth Vader falan mı yani?
E, Darth Vader gibi bir şey mi yapmaya çalışıyorsun anlamadım ki.
Gibi gibi. Ama o Darth Vader'ın hani şey var ya, boynundaki şey. Onun götünün olduğunu düşün.
Tabii götüne burnunu sokarsan sonra bir şey diyeceğiz.
Öldüm mü ben? Öldüm. Oğlum öldüm ben.
Hasiktir. Şifacı Osman yardıma koşar. Sen onları geride tut, ben sana
Şifa, şifa yaparım Osman.
Lan oğlum. Tipine koydum. Aa, canlandırdı lan. Oye adamsın.
Ya oğlum canlandırmayacaktın da ne yapacaktın oğlum? Arkanda.
Kanka valla ölümü, ölümü bile sikebilirdin öyle bir vaziyette.
Sonuçta hepimiz işte bir şifacı Osman var.
Oye, görev bitti.
Yani yürü lan.
Yeah.
Ama ha siktir lan, görev bitmiş harbiden. Madem öyle işte bitsin bu sefer burada.
Görev bitti, video da bitti. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Umarım.
Umarım, umarım bir dahaki videoda ölmeyiz.
Valla inşallah.
Neyse oğlum, sonuçta canlandırdık. Şifacı Osman diye bir şey var bu dünyada.
Evet.
Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Şifacı Osman'dan size sevgiler. Şifacı Osman sevgiler sunuyor.